Merhaba arkadaşlar, bugünkü dersimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, Bugün hatırlarsanız ilk dersimizde size A P I'leri anlatırken A P I'nin U R L'inin path ve query parametre olabileceğini bahsetmiştim. Şimdi bu ikisi arasındaki farkı göstermek istiyorum ve interview'lerde, mülakatlarda bunlara nasıl cevap vermemiz gerektiğini göstereceğim. Şimdi yeni bir A P I create edeceğiz. Add request diyebiliriz buradan. İsterseniz existing olanı duplicate edip, yani bunu um, tekrar copy yapıp modify de edebilirsiniz. Ama biz add request diyeceğiz. Yeni bir tane A P I oluşturmak istiyoruz. Kullanacağım A P I'yi da burada paylaşacağım. Burası da gene bir dummy A P I. Ee, buraya gelelim. Buradan bunu kullanmak istiyorum. Ee, buraya geldik. Böyle. Şimdi bu A P I'yi bir inceleyelim arkadaşlar. Ee, bir tane bizim base U R L'imiz var. Base U R L ile birlikte gördüğünüz üzere burada bazı sem-, semboller kullanmışız. Bu sembollerin ne olduğunu bilmiyoruz. Şimdi şu kısmı bir keseyim. Sadece buradan bakalım. Buraya geldiğim zaman A P I'm var, base U R L'im, bir de path var. Şurası path oluyor arkadaşlar. Path parameter genelde kullanılan, A P I'lerle birlikte kullanılan ve spesifik bir şeyleri incelemek istiyorsak, spesifik bir şeylere bakmak istiyorsak kullandığımız, e, U R L'dir. E, ve bununla birlikte eğer ki gördüğünüz üzere parametresinin altında biz sadece path parametremiz varsa bunu burada define etmemişiz ve bunu Postman algılamıyor. Diyor ki tamam, zaten bu olması gereken bir A P I. Şimdi bunlar hangi şartlar altında kullanılıyor? Hangi şartlar altında biz path parameters kullanıyoruz veya işte, e, formatı nasıl olmalı dersek, mesela diyelim ki ben örnek veriyorum şimdi. Eğer ki ben burada bir yazarsam bu benim A P I'ya söylediğim şu demek oluyor. Gidip sadece bana bu A P I, yani birin altında bulunan bilgileri döndür diyorum. Sunucudan sadece bunları al ve bana geri döndür diyorum. Eğer ki ben sadece post dersem, mesela sadece diyelim ki post dedik burada. Post dersem bütün postlar hakkında, yani sunucuya gidiyor. Post diye bir tane collection buluyor, dosya buluyor. Dosyanın altındaki bütün bilgileri bana döndürmüş oluyor. Şimdi A P I'nin, e, eğer ki biz, ben şunu dersem ki A P I'ye, ya bana sadece postu döndürme, postun hepsini istemiyorum. Ben sadece I D'si bir olan postu bana göre gönder diyorum. O zaman burada path parameters'ı define etmiş oluyorum. Yani tanımlamış oluyorum. Formatı her zaman böyledir. Ee, bu genelde gereklidir. Genelde A P I'ların çalışabilmesi için server'a ulaşıp bize, e, response döndürmesini istediğimiz için bu genelde gereklidir. E, ve bize genel olarak döndür, yani bunu A P I testlerde genelde kullanırız veya A P I'lerin create edildiği zamanlarda bunlar e, genel olarak create edilirler. E, ve e, şeyde query parameters'te ise arkadaşlar, query parameters'te biraz değişik. Query parameters'ta biz query'yi anlatabilmek için soru işareti kullanıyoruz. Soru işaretini kullandığım an görüyorsunuz Postman'de hemen query parameters highlight oldu ve burada bir tane checkbox oluştu. Yani diyor ki sen burada ne define edeceksen aslında diyor onlar senin query parametresin. Query parameters'ları kullandığımız şeyler, eğer ki biz bazı şeyleri filtre etmek istiyorsak ve sadece bizim için gerekli olan bazı bilgilere ulaşmak istiyorsak arkadaşlar, bu şartlar altında biz query parameters kullanıyoruz U R I'mizin içerisinde. Ama her zaman kullanmak zorunda değiliz. Optional'dır. Yani required değil, yani zorunlu değil. Sadece optional. Gerekli olan şartlar altında kullanılır. Ee, dediğim gibi işte bu soru işareti olur. Path parameters'da gördüğünüz üzere path parametremiz var. Onunla birlikte kombinasyon yapabiliriz. Query parameters'ı define edebiliriz. Şimdi bir tane query parameters'ı ekleyeyim ben buraya. Ekledim. Ekledikten sonra gördüğünüz üzere direkt Postman bunları algılayıp parametresinin altında bunları oluşturdu. Şimdi gördüğünüz üzere bizim checkbox'larımız var. Bu checkbox'lar istersek define ederiz, istemezsek etmeyiz. Yani mesela ne demek istiyorum? Şimdi bunu deselect ettim. Gördüğünüz üzere buradan gitti. Veya tekrar seçtim. Tekrar buraya geldi. Veya işte sayıyı kısıtlamak istiyorum. on değil de beş olsun istiyorum. Burayı da e, update etti. Buradan bunu seç diyorum. Seç, bunların ikisini seç ama bunu seçme diyorum. Mesela bunları hiç istemiyorum diyorum. Burada da gördüğünüz üzere U R I'da bunları update etti. Yani bunlarla oynayabilirsiniz. Kendiniz de testlerinizi yapabilirsiniz bununla alakalı. Şimdi olduğu şekilde A P I'yi bir çağıralım. A P I'mizin ismini verelim hemen. Ee, ne diyelim? Get post details diyelim. Tamam. Şimdi bunu dedikten sonra bunu kaydediyorum ben. Kaydettikten sonra görüyorsunuz hemen collection'ımın, folder'ımın altında e, A P I kendisini oluşturdu. Bunu send diyelim. Send dediğimizde burada bize dönen bir response var. Şimdi response'u inceleyelim. İlk ikinci derste ben size response'u nasıl incelemeniz gerektiğini açıklamıştım. Şimdi buraya geliyorum. Limit diyor beş. beş tane diyor işte şey var, limit var. Skip diyor on tanesini atlamış aradan. Ondan sonra istediğiniz kaç tane mesela burada bir, iki, üç, dört, beş. beş tane Post hakkında, paylaşım hakkında bana detay gönderiyor. Demek ki ilk onunu atlamış. Normalde iki yüz elli bir tane post varmış. Bunlardan sadece beş tanesini bana döndürmüş. Neden beş? Çünkü ben beş tane döndürmesini istedim burada. Ve bununla alakalı mesela ne yazmış bana? Döndürülen bilginin arasında title var, reactions var, user I D var ve bunları ben burada belirttiğim için bana geri döndürüyor. Ama diyelim ki ben bunları istemiyorum ve diyorum ki bu beş tane post ilk onunu atla, geri next, yani ilk ondan sonraki gelen beşin içerisindeki bütün detayları bana döndür diyorum. O zaman şimdi tekrar cevabı inceleyelim. Gördüğünüz üzere burada post var, işte e, I D'si, title, body, tags, reactions, views, user I D, bütün bilgileri, yani postla alakalı olan commentler de dahil olmak üzere işte bunlarla alakalı bütün bilgileri bana döndürdü A P I. Çünkü ben bunları döndürmesini istedim. Şimdi te- tekrar bunu seçelim. Diyelim ki title'ları döndür diyelim. Tamam. İsterseniz burada mesela reactions ve user I D'yi döndürmesini istemiyorsak bunları buradan kaldırabiliriz. İstediğiniz gibi oynayabilirsiniz. Status kodumuz gene iki yüz. Application ne şekilde döndü bize? JSON formatında döndü. Şimdi hemen bir test yazalım. E, test yazmadan önce bir e, şeyimizi oluşturalım. Environment variable'ımızı oluşturalım. Hatırlarsanız bundan önceki derste ben size environment variable'lar nasıl oluşturuluyor göstermiştim. Oradan tekrar o videoyu izleyebilirsiniz. Hemen ben burada bir tane variable define edeceğim. Buraya basıyorum. Yeni bir tane U R L oluşturacağım. Ee, diyelim ki buna da iki diyelim. Olur mu? bir diyelim. İşte JSON'ı anlatsın diye. Ee, normalde bunların çok tanımlayıcı olması lazım. İşte hangi environment'ta çalışıyorsanız. Bunu ilk önce save edelim. Ee, unutmayın Postman otomatik e, save etmiyor. Her seferinde basmamız gerekiyor. Şimdi buradan şunu bir kaldıralım. Ee, define ettik. Buraya geldik. Tekrar gelelim. Save edelim. Tekrar buraya gidelim. Ee, bunu save, ha, define etmemişiz. Tekrar gelelim buraya. Ee, şeyi bulalım. Ee, bir dakika. Ben hemen bulayım. Bizim ana U R L'imizi kopyalayalım. Buradan neydi? JSON'dı. Tekrar environment variable'a gidiyorum. Buraya geldim. Burada define ettim. Burada da define ettim. Ve bunu save ettim.
Tekrar buraya gelelim. Gördüğünüz üzere maviye dönüştü. Artık environment'ı görebiliyor, variables'ın olduğunu görebiliyor. Şimdi çalışıyor mu diye her zaman test ediyoruz. Bizim işimiz test etmek. Bunu unutmayalım. Şimdi script kısmına gidelim. Buradan hemen bir tane status kodumuzu ekleyelim. Bunu daha önce göstermiştim nasıl eklediğimizi. Ama şimdi bir tane farklı bir test yazalım. Biraz kompleks olsun. Hemen şöyle gelelim. Mesela ben burada ne döndürmek istiyorum? beş tane döndürdüm. Bu testin acaba beş tane mi döndürdüğünü veya işte on tane mi döndürdüğünü şey yapabiliriz. Veya işte diyelim ki title ekledik ya, işte o kısmı test edelim sizinle birlikte. Ben yazmaya başlıyorum. P M test diyelim. Test dedik. Ondan sonra burada hatırlarsanız neyimizi define ediyorduk? Testimizin ismini define ediyorduk. Each item diyeceğim. Contains title contains, şöyle diyelim, selected fields. Tamam. Bu bizim e, testimiz. Buradan çıkıyoruz. Buraya geldik. Function dedik. Ondan sonra tekrar curly parantezimizi açıyoruz. Ee, burada e, ne yaptık? Bir tane, bunu hiçbir zaman unutmayın. Dönen response'u bizim e, variable create edip onun içerisinde o tutmamız lazım. JSON data dedik. E, eşittir diyelim. P M dot e, ve ekleyelim. Dönen cevabı JSON formatına döndürmesini istiyorum. Bunu yaptım. Sonra aşağıya geçiyorum. Tekrar oluşturduğum bu JSON data'nın içerisinde olanların, yani post dedik, değil mi? Post diye var. Ee, cevabın içerisinde görüyorsunuz dönen response post diye başlıyor. Post denilen objenin içerisinde array var ve array'in içerisinde de benim bilgilerim var. Ee, şimdi devam ediyoruz. Post dedik. Sonra her birisinin, çünkü for each kullanacağım burada. For each kullanıp her birisinin içerisinde şey var mı diye ona bakıyorum ben. Ee, gelen bilgi var mı diye bakıyorum. Burada geldik. Ondan sonra tekrar curly parantezi açacağım arkadaşlar. Ve artık expecting, yani burada assertion gibi düşünebilirsiniz bunu. Expect diyorsunuz. Sonra ne bekliyoruz biz? Post bekliyoruz içerisinde. Ee, sonra diyorum ki to have, aslında create şuradaki object arkadaşlar, create ettiğimiz yeni bir object. To have, ondan sonra property diyeceğim. Bu e, şeyden gelen, e, JavaScript'ten gelen. Sonra ne var bunun içerisinde? Title'ım var mı? Yok mu? Tamam. Bu bir assertion'ım. İkinci assertion'ım, bunu tekrar kopyalıyorum arkadaşlar. Yazmayacağım. Buraya geldim. Bir kere daha yapmak istiyorum aynı şeyi.
Eşitleyelim yerlerini. Burada title değil, ne yapmak istiyorum? Reactions. Ve burada ne yapmak istiyorum? User I D. I D yapmak istiyorum. Burayı bitirdim. Buraya geldim. Şimdi burada bana hata veriyor. Hata vermesinin sebebi de şuradaki parantezi unutmamız ve arkasından şeyi unutmamız. Noktalı virgülü. Şimdi tekrar test edelim. Save edelim. Ve tekrar test edelim. Şimdi test results'un altına gidiyorum. Gördüğünüz üzere status kodunu eklemiştik. Bir de each item contains selected fields dedik. Burada bunları görmüş oluyoruz. Bunlar da buraya eklenmiş oluyorlar. Eğer ki daha farklı testler yapmak isterseniz siz kendiniz de oynayabilirsiniz. Bu dersimizin amacı query parameters, path parameters'ı açıklamak ve aynı zamanda biraz daha kompleks test yazmaya giriş yapmaktı. Lütfen takip etmeyi ve beğenmeyi unutmayın. Teşekkürler.